Herkese merhaba arkadaşlar. Marifetli Minik Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün müthiş bir reçel tarifiyle karşınızdayım. Malzemeleri hemen sizlere sayayım. 1 kilo vişnemiz ve su bardağı şekerimiz. Şekerimizi döküyoruz. Bir tencereye aldık hepsini. Şekerimizi de döktükten sonra hafif tenceremizi sallayarak malzemeleri birbirine yediriyoruz. Ve arkadaşlar bir gece bekleteceğiz. Kapağını kapatıp bir gece bekletiyoruz. Beklettikten sonra gördüğünüz üzere vişnemiz suyunu bıraktı. Ve arkadaşlar biz bir su bardağı su ekliyoruz. İsterseniz eklemeyi de bilirsiniz. Evet arkadaşlar, narin bir şekilde vişnelerimizi çok fazla ezmeden karıştırıyoruz. Arkadaşlar 4-5 tane limon tuzumuzu ve bir çay kaşığı tereyağımızı koyup karıştırıyoruz. Orada çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde yaklaşık 45-50 dakika kaynattık. Belki siz malzemeleriniz fazladır veya azdır. Daha az ya da daha çok kaynatmış olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaynadı ve konserve kutumuza aldık. Evet arkadaşlar, müthiş bir vişne reçeli ortaya çıkardık. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.